Şu an her ülke uğrayana video çekeyim belki ünlü olurum perileri bize de uğramış bulunuyor şu anda. Hatıra niyetine çekeceğim bir video olacak. Bizim kapı niye açık? Sumida'da kalıyorum bu arada. Kaldığım hostel şu yolun sonundaki kapısı açık olan yer. Tokyo'da kalınabilecek bence en güzel yerlerden birisi. Şey olarak, konum olarak çok iyi. Asakusa'ya yakın. Tokyo içindeki birçok tapınağa yakın. Hem şehir içinde hem de böyle sakin gibi, gece falan kimse olmuyor genelde. Keyifli. Gelecek varsa Sumida'da kalabilir, tercih edebilir. Semt olarak söylüyorum bu arada. Şöyle aranızda sadece sizi Asakusa'ya bağlayan şu ileride sol tarafta bir kanal var. Güzel bir nehir akıyor. Köprüden geçiyorsunuz, ardından zaten şehir merkezine ulaşıyorsunuz. 5-10 dakikalık yürüme mesafesinde genel olarak hepsi. Yakınlarda birçok market var. Gece bile çıksanız zaten bulabiliyorsunuz. Lawson var, 7-Eleven var. Ondan sonra bir tane daha vardı ama ben hiç alışveriş yapmadım şimdiye kadar. Adını da unuttum zaten gitmediğim için. En yakın bizim burada <clears throat> Lawson vardı mesela. Ona gidiyorduk. Şimdi bu hafta 7-Eleven açıldı. Şurası kapalıydı. Sol taraf tadilattaydı. Burası yeni açıldı. Aslında mantıklı. Buralar güzel oluyor şey için. Zaten tabela asmışlar galiba bugün açıldığı için. Burada 7-Eleven var. Güzel. Meyveli reçel gibi şeyleri var. Reçel gibi de değil böyle. İçinde işte meyve parçaları var. Böyle jölemsi bir şey yapmışlar. Bu arada Sumida'nın merkezinde Tokyo Tower'ı görebiliyorsun. Burada da bir abimiz fotoğraf çekiyor. Gece ışıklandırılıyor. Keyifli. Üstüne çıktım. Çıkmanızı tavsiye etmiyorum. Özellikle yükseklik korkusu olanlar çıkmasın abi. Deli gibi sallanıyor. Yani yer ayaklarınızın altından gidiyormuş gibi oluyor. Yani gelip de bunu da deneyimlememek bilmiyorum. Yapılması lazım. Trafik soldan akıyor burada biliyorsunuz. Sadece araba trafiği değil, yaya trafiği de galiba soldan akıyor. Ne zaman sağ taraftan falan yürümeye kalksam, yani yabancılar gene tabii sağdan yürüyor da Japonlar falan hep böyle soldan yürüyor. Bu tarafları tercih ediyorlar. Hep çakışıyor <laughs> insanlar birbiriyle. Burada böyle bir kanalımız var. Tekne turları var ama ne kadar değer? Normal kanal yani. Öyle suyu da çok temiz değil. Ama sabah insanlar güzel yürüyüş yaptıkları bir mekanları var burada. Şuralarda yürüyüş yapıyorlar insanlar. Güzel geziyor, eğleniyor buralarda falan. Birçok turistin de gelip tercih edebildiği bir nokta konaklama için.
Hakikaten yakın. Mesela evden çıkalı 5 dakika olmuş. Çıktığımızdan beri videodayız. Hemen Asakusa Line'ın metro hattının bir tane girişi var. İstediğiniz her yere gidebiliyorsunuz. Metro hatları ne kadar karışık olsa da, karışık görünse de aslında karışık değil. Adamlar onları böyle renklere bölmüşler. 6-7 tane renge bölmüşler her hattı. Ben genelde Ginza'yı kullanıyorum. Ginza turuncu hat rengi. Genelde her yere gidiyor. Shinjuku, Shibuya. O taraflara tek şeyde gidebiliyorsunuz. Çok aktarmalı yapmıyorsunuz. İlk iki gün full Ginza'daydım. Aktarmaya çok bulaşmak istemiyordum. Ondan sonra bir denedim böyle. Abi gerçekten çok kolay yani. Zaten her yerde İngilizce tabelalar vesaire var. Onlarla alakalı bir sıkıntı yok. Görebiliyorsunuz yönlendirmeleri vesaire. Şehir içinde çok fazla tapınak var. Bunun sağ tarafında da mesela burada bir Budist tapınağı var. Şu alt tarafın içinde görebiliyor musunuz bilmiyorum ama orayı da geçerken göstermiş olayım. Bir de orada şöyle bir şey var. Geçiyorsun mesela, bize yayaya yeşil yanıyor. Aynı zamanda bunların soldaki arabalarına da dönüş için geçiş yanıyor ve bu arabalar sürekli burada beklemek zorunda. Sistem biraz garip geldi bana. Budist tapınağı bu. Biz buradan sola gideceğiz. Sensoji Tapınağı'nın içine doğru. Bugün biraz Asakusa'yı gezeceğiz. Burada Apo Otel var. Şurada. Apo Otel de tercih edilebilir. Birçok insan tercih. Önceden ayırttığınız zaman çok mantıklı oluyor bu arada. Son dakika mesela benim şu an kaldığım Nomad East Hostel diye bir hostel olması lazım. Airbnb'den tuttum. Gelmeden 3-4 hafta önce tutmuştum. Gayet iyiydi fiyatı. Yani Tokyo'ya göre iyiydi. Gecelik 1800 lira falan geliyordu. Normal Tokyo'da zor yani o fiyatlara yer bulmak. Çok erkenden ayırtmanız lazım vesaire. Erkenden yaparsanız işleri gayet mantıklı ve uyguna kapatıyorsunuz. Sensoji Tapınağı'na doğru gidiyoruz. Bunun öncesinde alışveriş yapabileceğiniz bir sokak var. Sokak lezzetleri, işte renkli chopstickler, hediyelik eşya yerleri gibi. Bu girişin başında da birçok şeyden var. Aha, yeşil yanıyor ama sönecek. Koşsak ne olur? <clears throat> Koştuk valla. Bu insanların taşıdığı at arabası gibi bir şey var ya. At arabası da dedik ki adamların şeyine. At arabası gibi bir şey var hani insanlar çekiyor ama. Onların olduğu yer burası. Burada zaten şortlu olanlar, onlar elinde broşür olanlar görüyorsunuz. Herkes ekmeğinde, adamlar kovalıyor işte kimi taşısak diye falan. Tapınağın bu kısmı çok güzel. Akşam genelde çok güzel oluyor burası. Işıklandırma yapılıyor falan.
Daha keyifli ve boş oluyor. Burası o dediğimiz sokak. Hediyelik eşya, işte sokak lezzetleri gibi alışveriş yapabileceğiniz yerler. Bunlar sokakları var, böyle sol tarafa doğru açılıyor. Burada daha çok yerel lezzetler var. Yaklaşık neredeyse 5 gündür gittiğim bir yer. Gönlümü çalan bir yer. Abi Kura Sushi. Ya, Kura Sushi gerçekten inanılmaz ya. Hem çok lezzetli, hem çok uygun, hem muhatap olmuyor kimseyle. Tabletten sipariş veriyorsun, baba çat çat geliyor. Kalitesi güzel, somonları, tunaları güzel, havyarı güzel, her şeyi güzel bence. Benim hoşuma gidiyor, uygun yani. Soldan böyle bir çarşıya bağlanıyor. Aynı şekilde sağdan da bağlanıyor. Kura Sushi'de Asakusa'da sol ileride Global Flag'li bir şubesi var. Hani biraz daha kalitesi iyi oluyormuş, öyle dediler. Sokakta insanlar biraz daha işte matcha, dondurması, çayı falan bilmem ne. Onlardan tercih ediyor burada, onlardan yiyor. Kimonolu ablalarımız. Abi mesela kimonoya okeyim de altına şu tahta bir terlik veriyorlar, takunya gibi. Onunla nasıl yürüyorsun yani ablacığım? Chopstick mağazası burası. Onu da gösterelim. Böyle chopstickler var. Rengarenk hediyelik almak isteyenler işte bu kualiteleri değişiyor. Daha yüksek kalitede olanlar da var. Düşük kalitede olanlar da var. Ya burası tamamen turistik bir sokak. Ve nedense çok fazla Çinli var abi. Yani çok fazla Çinli var. Hatta sokakta birkaç kere denk geldim. Bazı protestolar ediyorlar. Hükümeti mi ediyorlar artık, ne yapıyorlar? Yani Çinlileri kapayabileceklerini düşünmüyorum zaten de. İnsanlar şey diyor hani 1 milyar Çinli var. 130-140 milyon Japon var. Günden güne azalıyoruz. Çinliler her geçen gün buraya göç etmeye devam ediyor gibisinden. Adamların da isyanı var yani. Japon'un derdi yok mu? Japon'un da derdi bu işte. Her ülkenin kendine göre bir derdi var. Adamlar da Çinli'den yakayı silkmiş bir grup var burada. 25'inde Daikoku PA'de bu araba toplantısının yapıldığı yerdeydim. Orada bayağı bir Türk vardı, enteresan ve yani kız olarak, kadın olarak Türk topluluğu çok fazlaydı. <laughs> Şaşırdım yani, bizim kadınımız bu kadar seviyor mu, araba tutkunu var mıymış? Harbiden varmış. F1 falan kovalayan kızlar bile vardı Türk hatta. Orası da keyifliydi bayağı. Ama orayı video çekemedik tabii. Video kararını sonradan aldığımız için oraları kaldı. Burası Sensoji Tapınağı'nın girişi. Evet, bu noktada mangal gibi <laughs> mangal demeyeceğim, tamam. Bu noktada abi tütsü yakılıyor, ateş yakılıyor. Üstündeki dumanı şöyle ablamız bak fıtı fıtı attırıyor üstüne. Gördün mü bak kafasına fıtı fıtı attırıyor. Bu iyi dileklerini gösteriyor. Kötü enerjiyi atıyormuş. Bizde çok kötü enerji olmaz ama biz de yapıyoruz bu şekilde. Ne yapıyoruz? Tütsü abi.
Bildiğin tütsü. Millet geliyor buraya işte geleneksel, kültürel yapıyor. Belki gerçekten inanan, tapınağa o sebepten gelen bunu yapan da illaki vardır yani. Şimdi tapınağın iç kısmına doğru geçelim. Vay, tavanı falan çok güzelmiş lan. Burada insanlar tapınma işlemlerini gerçekleştiriyorlar belli bir ücret karşılığında. Bir kere el çırpılıyor, para attıktan sonra eğiliniyor. Yani biraz ticarethaneye dönmüş gibi geldi bana bu tapınak muhabbeti ama zaten din ve tapınak işlerinde ticarete kullanmayan da önüne gelen zaten çıkar sağlamaya çalışıyor bu tarz inanç işlerinden. Neyse, bu konuya girmeyeceğim. Bu da heykeli herhalde, bir bakalım. Bronz Honkyontu. Evet, güzelmiş hakikaten. Özellikle bahçeleri çok güzel. Ha bir de şöyle bir durum var. Bunların bu hafta Golden Week var burada. Golden Week bunların festival, bayram gibi bir şeyi. Çalışmayı genel olarak bırakıyorlar. Turistik yerlerini geziyorlar, işte tapınakları geziyorlar, eğleniyorlar. Yani bir nevi tatil işte, bizdeki tatil. Burada belli turlar var. Japon bahçeleri. Tapınakların içinde. Ya çok enteresan. Mesela Sensoji Japon tapınağının, balıklara bak. Koiler çok iyi değil mi ya? Abi çok büyükler bunlar. Kaç yaşında bu arada? Adamların yapıları çok değişik. Yani 50 metre içerisinde mesela metro durağı varken bir anda tapınağın orada da bulunabiliyorlar. 50 metre 5 metrenin arkasında mesela bir metro istasyon durağının girişi olabiliyor. Böyle şehir çok bir o kadar karışık ama düzenli de, ben anlamadım yani. Birazcık değişik abi. Tapınağın mesela 10 metre yanından metroya inmemeliyim ben mesela. Ne bileyim. Bu kadar da olma Japonya. Buradan güzel görüntüler yakalıyoruz. Burada koi balığı var mı bakalım. Of.
上面看着呢，哇！
Gene her tarafımız Çinli oldu abi. Japon'dan çok Çinli görüyorum. Ben bile sıkıldım yani artık bu olaydan ya. Adamlar haklı sanki bir tık. Japon devleti bu işe bir el mi atsanız? Çinlilerle de alıp veremediğim yok da abi. Gelirken illallah ettim yani. Çin hava yoluyla geldik. Ya kötü değildi de yemek olayı mesela gerçekten çok kötüydü ya. Uçak genel olarak konforlu. China South Air'ından gelmiştik. Güney Hava Yolları. Ya genel olarak güzel ama ya işte yemek kokuyordu mesela uçak. Hani bilmiyorum Türk Hava Yolları'nda, Emirates'te falan böyle çok kokar mı? Abi adamların uçağı mesela yemek servisi başlamadan 10 dakika önce böyle acayip bir yemek kokuları geliyordu ya. Baharatlar, bir şeyler. Zaten mesela uçakta ne bileyim 100-180 kişim var, 200 kişim var. O kadar kişiye yemek çıkartacaksın. O kadar baharatlı yemek niye yaparsın ki? Yani baharatını az koy, daha hafif şeyler ver. Kokmasın. Midem bulandıydı en son ya. Aa, burada bir çarşı var. Ben buraya hiç gitmedim, bakalım. Mesela bahçe, bak tapınak, bahçe. Aa, oradan çıkıyorsun, tık çarşıya giriyorsun. Çarşıdan sağa dönüyorsun. 10 metre tık metroya iniyorsun. Enteresan. Burada da böyle bir bahçe var. Şuraya da bakalım. Görmedik demeyiz. Ay teyzem. Kız bunu koymuşlar buraya. Ne diyor? 1829'da doğmuş Fukushima Prefecture Iwakawa. Hayat hikayesini anlatıyor ablamız. Toda Masoi. Abi ben de şu ağaçlara bitiyorum ya. Şimdi şu ağaçları şu şekilde buduyorsunuz ya, beni benden alıyorsunuz ya. Şu ambiyans beni bak bir anda yakaladı. Şu ağacı bir gördüm bittim. Şu anda düştüm mesela. Bak binayı şöyle bambu çitler çekmişler bu taraflara. Şu şekilde. Onların üstlerini böyle kapamışlar. Mesela bu bina görüntüsünü burada herifler yok etmiş. Kendi içinde bir park gibi bir şey oluşmuş burada. Öyle bir ambiyans var yani. Güzel, keyifli. Evet, bu çarşıya ben daha önce girdim mi? Girmedim. Girelim. Neden girmeyelim? Burayı da bir görmüş olalım. Ama burada birçok dükkan kapalı galiba ya. Ha şimdi kapıyorlar. Saat kaç ki abi? Saat 5'e çeyrek var. Her yer kapanıyor. Bu Golden Week diye böyle herhalde ya. Normalde de akşamüstü 5'e çeyrek kala gerçi kaparlar abi. 4-5 dedim mi adamlar paydos olayına giriyor herhalde. Bu ne babacığım? Katanalar. Ne kadar yazıyor mesela fiyat olarak? 20.000 yen. 20.000 yen. 10.000 yen. Aa, ucuz bir dakika. 10.000 yen 2500 lira. Yok, 2700 lira. 20.000 yen. Hadi 6.000 lira da. Güzelmiş bu arada. Abi fiyatları iyi de.
Katanayı nasıl getireceksin ki Türkiye'ye? Gerçi buradan başka yerlere de gideceğiz daha. Oralara nasıl sokacaksın? Hani buradan oralarla birlikte Türkiye'ye getirmek iş yani. Sağ bacağım öyle bir ağrıyor ki artık yürümekten herhalde bir sinir sıkışması mı oldu, ne oldu? Günde 20 bin adım atınca her gün bacak işlevini yitirdi, bıraktı. Bir Katana Store'dayız. 32 bin yen this replica sword. Bir izin alalım önce ya. Hello, can I record this? Burada katanalar var. Boylarına göre fiyatları değişiyor. Kısaları var, büyükleri var, ufakları var. Aa, ufakları niye daha pahalı lan bunların? Değişiyor. Şuradaki mesela 50 bin yen. 15-20 kağıt var bunlar. Bunlar açık mı kapalı mı? Bunlar kapalı. İçi kapalı olmasa da bunu uçakla götüremez. Yani Türkiye'ye falan geldiğinde açtıracaksın bunları büyük ihtimalle. Yalnız ben anlamadım. Bunlar kiralık fiyatımı, satılık fiyatımı hala anlamadım yani. Bu ne babacım? Tüfekleri. Silah çıktı, mertlik kayboldu hesabı. 363 bin yen. Vay anasını. 70-80 kağıt. Aslında gene iyi ya. Ya bu tarz bilmiyorum. Yeni mi yapılmış da eski duruyor. Yani güzel de duruyor. Fiyatlar genel olarak Japonya'da çok uygun. Abi mesela bak şu beni benden aldı şu an. Asılı duran. Acaba kaç bin yen? Çok güzelmiş hakikaten ya. Oha, çok kalın lan bu. Birçok kıyafet var ama buraları yavaş yavaş kapıyorlar herhalde. Evet. Tamam, bunun devamı böyle gidiyor. Şurada bir ara sokağımız var. Ben şu ana kadar gelmediğim yerlere de şu an bu videoda geliyor oluyorum. Asakusa'nın ara sokakları da güzel yani. Aa, şu mekanın vibe'ı çok güzelmiş. Ne burası? Wagyucu mu? Grill herhalde şey var. Pork yapıyorlar. Domuz yapıyorlar. Ufak yerler var. İzakayalar çok güzel. Bizim akşam bar dediğimiz kültür. İzakaya falan. Ne oluyor oğlum? Orada bir tren var bu arada. Eğlence yeri falan. Ya saçmalığını anladım. Mesela 100 metre önce çarşıdaydım. Ondan önce 50 metre önce tapınaktaydım. Oradan çıktım. Şu an izakayalar var etrafta, böyle barlar var. Buradan çıkıyorsun, önüne ne bileyim hızlı tren falan bir şeyler geliyor, böyle roller coasterlar geliyor. Ve sadece bunlar mesela Asakusa'nın içinde oluyor şu an. Yani yetişemiyorsun yani adamların ne denir bilmiyorum da. Yine yarım saat olmuş videoyu çekeli. Yarım saat boyunca konuştuk, yürüdük, anlattık. Artık buranın bir noktasından sonra çıkmamız gerekiyor. Kapsül Toy Store mu? Bizde de var ya, atıp çeviriyorsun böyle, para atıyorsun, içinden top çıkıyor falan. Burada çok meşhur bunlar bu arada. Burada ayrı bir çarşı herhalde. Bakıyorum. Buraya da bir girelim. Biraz da kendimizi çekelim şöyle. Fotoğraf alayım buradan.
Güzel. Şapkalar var. Az siktir lan, burası o kadar büyük mü? Akşam aslında Shinjuku'ya falan gitmek lazım. İki kere gittim Shinjuku'ya. Bir gece Warp'a gitmiştim. Gece club çok güzel değildi. Yani beklediğim gibi tatmin eden bir club değildi. Bizim kaldığımız yerde İspanyollar var. Onlarla birlikte gitmiştik falan. Bu da değişik. Açılması var herhalde buranın. Hay. Thank you. Açılması. Arigato. Değişik abi. Hakikaten yetişemiyorum ya. <laughs> Aa, burası çok güzelmiş. Gate Ref Ganzu diye bir yer. Bak, hakikaten çok keyifli bir pub buldum. İçerisi falan çok güzeldi. Yalnız ya gerçekten ilk defa böyle Asakusa'nın içine bu kadar derin dalmış olabilirim. Eve yakın olan yerdeki işte alışveriş merkezlerinde falan genelde takılıyordum. Çok aslında Asakusa'da gezilecek yer de yok da. Ya bu yok hali mesela. Hani bu hakikaten yok hali. Şu an böyle geziyoruz. Çarşı, bahçe, tapınak. Hay. Kobe Beef diye bir mağaza. Burada da Kobe yapıyorlar ama Kobe etini Osaka'ya geçince Kobe'den yiyeceğim. Uf, baba Ducati'nin güzelliğine bak ya. Stratos. Yine motor sevdamız bak bir anda kalbimizden vurdu. Bunlardan kaynıyor bu arada. Yani eski model Honda'lar vesaire çok fazla var. Ve adamlarda ben şu ana kadar çok böyle iki silindir motor görmedim. Türkiye'de mesela 4 silindir motorcu tayfalarda bizim için yani lüks kaçıyor. Hani 4 silindir makine okey. Okeysindir yani 4 silindir bir ya da 3 silindir bir Triumph'a mesela Street Triple'lar falan okeysindir abi. 2 silindirde de yüksek CC olabilir. KTM'ler falan olabilir. Diğer 2 silindirler tırt. Ha, binilir mi? Binilir. Bende de vardı 2 silindir CLX 700 Sport vardı. CF Çin malı. Ben keyifli şekilde 15.000 kilometre bindim. Ondan sonra hiç arıza yapmadan sattım yakın bir arkadaşıma. Vallahi başından sonuna kadar memnundum ben motordan. Ama dedim ki ölmeyeyim. Yani motor Türkiye'de gerçekten sıkıntılı. Arkadaşlar, sayın beyler, bayanlar. Motor Türkiye'de binmek çok zor. Yani sen ne kadar iyi olursan ol. İlk 2-3 sene motor binmiş birisi olarak söylüyorum. Ne kadar iyi olursan ol. Bizim insanımız trafikte öküz olduğu için hiçbir şey yapmana gerek yok. Orta şeritte durduğun zaman bile sana gelip arkadan koyup felç edebilir. Ayağını, kolunu, bacağını kırabilir. Seni hayattan 1-2 ay kopartabilir o şekilde yani. Yani buna engel olamaz. O yüzden Türkiye'de motor sürmek akıl işi değil. Ha, seviyor muyuz? Çok seviyoruz. Çok keyifli. Çok güzel. Kullanacağım mı gene? <laughs> Büyük ihtimalle kullanacağım yani. Bundan sonra motora bir kere binen bir insan bir daha binmemezlik yapamaz. Belli dönemlerde gene binmek isterim tabii ama benim başlangıç motorumdu CLX 700. 700 cc ile başlamıştım ben motora. Evet, bunlar ne? Taksi mafyası bunlar. Taksilere bak. 700 cc ile başlamıştım. 700 cc ile de şu anlık bıraktım. Bak abi 4 silindir. Baba gidiyor mis gibi. 700 cc ile de bıraktım mesela. Keyfini aldım. Büyük ihtimalle mesela 2024 sezonunda Uludağ inçik yaparak yani günde 3 kere falan Uludağ inçik yapıyorduk. Viraj yapıyorduk yollarda. Keyifli oluyordu. Belki bir sezon içinde, yaz sezonu içinde Uludağ'a 140-150 kere falan inip çıkmışımdır yani. Böyle 2 kişilik, 3 kişilik gruplar halinde ya da tek başına. Bu arada en temizi tek başına. İşte en son şey yapıyorduk. Timer açıyorduk. Timer açarak en kısa sürede en keyifli, düzgün virajda kim çıkar gibisine. Yarış değil de işte kendi istatistik tutuyorduk. Keyifli diye. Bu arada hakikaten de Bursa'nın Uludağ yolu yapıldıktan sonra motor için çok keyifli bir hal aldı. Virajları gerçekten motorculara çok uygun. Kendinizi geliştirmek ve pratik yapmak istiyorsanız viraj konusunda motorda abi öneririm. Akşam saate gitmeyeceksin ama. İçip kafayı bulup saçma sapan üstünüze çıkan insanlar olabiliyor. Hayvan diyeceğim neyse insanlar olabiliyor. O yüzden çok da akşam saati bulaşmamak lazım. Neyse motor konusuna nereden girdik ya? Bir tane Ducati gördük. 10 dakikadır motor konusundan çıkamadık. Bu da burada özlediğimi belirtmiş oluyorum herhalde. Belli oluyor yani özlediğim. Japonya'da çok isterdim aslında motor kullanmak ama yollar ters. Hakikaten cesaret edemem. Alışık değilim trafiğe. Ama burada da kullanmak isterim yani. Neyse. Geçtiğimiz ay başka bir ülkedeydim ama orada kesin kullanmak isterdim. Montenegro'da. Montenegro'nun yolları çok güzel. Gerçekten çok keyifli yolları var. Çok sulak bir ülke. Motor için de çok uygun bir ülke. Tek şerit yol. Ama abi kesinlikle motor için yapılmış ya. Oha, kekik kokuyor lan. Kekik mi yaptınız tütsüde? Bak kapamışlar baba tütsüyü, belli bir saatten sonra kapanıyor demek. Asakusa'yı 40 dakikada baştan sona gezdik. Tabii videoyu kurgulayıp editleyeceğiz falan. 40 dakika olmaz burası. Sensoji. Kimonolu bir ablamız var.
Şu dumanlı şeyin dibinde 2 dakika dursam var ya, bir saat köfte tavuk yapmış gibi kokarım büyük ihtimal. Acayip kokuyor ya. Tütsü dediğim de yani güzel bir koku değil. Ağır bir duman kokusu var. Burada şöyle bir tapınağımız var. Aa, burada şey var. Shrine var. Shrine şey. Musluk çeşme. Heh, çeşme var. Babacığım burada çeşme var. Gidiyorsun yanına. Bu aslan figürleri burada kötü ruhlara karşı koruduğuna inanılıyor bunların. Genelde böyle tapınak girişlerinde bu hayvan figürlerinin heykellerini koyuyorlar. Evet abi, şimdi burada böyle bir şeyimiz var. Bunun yanına gidince ışığı yanıyordu galiba. Bakayım. Ha, gündüz diye yanmıyor. No photo mu? Pardon, sorry. Evet, şimdi bir dönüş yapalım. Dönüşten sonra bir hatta yeni 7-Eleven'ın içine bakalım. Eve yakın olan 7-Eleven'ın içine. Ürünleri falan gösterelim biraz bakalım. Evet, yeni açılan 7-Eleven'a geldik abi. Burası. Stabilizer'ı kaldırdım. Bir süre şey olacak falan. Bakacağız. Hello. Can I... No. Abi video çekme dedi abi ama gizliden çekiyorum. Yeni açılan 7-Eleven'da onigiri fiyatları ya 30 yen ya da %30 indirimli, bilmiyorum. Ya acayip bir indirim var genel olarak. Anlamadım. Çok iyi abi fiyatlar. Harbi çok ucuz yani. İyi denk geldi. Şimdi bir alışveriş yapacağız. Ondan sonra bakacağız devamına. Alkol fiyatları da bu şekilde. Genel olarak güzel. İndirimde Haris Halk diye bir şey var. 1000 yen 270 lira gibi düşünün. Viski yani. Şurada 70'lik bir viski 250 lira falan. Mesela Jim Beam 1350 yen. 400 lira falan mesela yani. Evet, yeni 7-Eleven'dan alışveriş yaptık abi. Bir poşet ürün aldık. 4 onigiri ve daha birçok şey. Bizim evin yakınında bir yer. Yeni açıldı burası. Çok kalabalıktı. İçeride video çektirtmediler. Ben gene yalandan aldım bir şeyler. Video anlamında. 4 tane onigiri. İçecek 2-3 bir şey. Birkaç tane jelibon tarzı şeyleri var bunların. Çok güzel. Çok şekerli değil. Onlardan falan. 1250 yen falan tuttu. 1000 yen 270 lira, 280 lira, 300 lira falan tuttu mesela yani. Herhalde. Başka ne aldığımı tam... Ha, dondurma aldım maçalı falan. Yani çok uygun ya. Yani yeme içme Japonya'da gerçekten çok uygun. Kıyafet çok uygun. Kıyafet harbiden uygun. Göstereyim hatta. Üstümdekini dün Odaiba'dan aldım. Mesela Golden Week olduğu için indirimde 1990 yendi.
1490 yene düşmüştü mesela. Totalde 3 tane falan tişört aldım. 1150 lira Türk parasıyla vermiş oldum 3 tane tişörte ve bu tişörtlerin kalitesi gerçekten güzel. Yani 3 tane tişört neredeyse böyle 3 kilo falan çekiyordu böyle. Bayağı ağır, kalitesi yumuşak, güzel. Üstümdeki hatta şu an ondan zaten. Benim hoşuma gitti abi, bilmiyorum ya. Biz ülkemizde çok pahalıya çok düşük kalite satın almaya çok alıştık galiba. Bu tarz böyle insan ucuza güzel kaliteli şeyler alıp giyip tüketince biraz hayatı sorguluyoruz yani. Yurt dışına insanlar neden gidiyor? Ülkemizin neyi eksik gibisine böyle bir kafam gitmiyor değil. Bilmiyorum, çok daha iyisi olabilirdik ya. Keşke olsaydık yani. Hala olabiliriz de gerideyiz abi. Çok gerideyiz yani. Yani şu binalara bakarak söylemiyorum bunu, emin olun. Yani Japonya'nın genel olarak sistemine, ahlak, iş düzeni, disiplin, insanların birbirine saygısı falan. Yani mesela bizim insanımızı bu denli eğitemez. Her şeyin başı eğitim diyoruz ya. Mesela şuradaki, bilmiyorum daha yakınlaştıracak mı da. Ha, şuradaki yaya geçidi var ya. Dün markete giderken gece 1'de, 1.30'da şu yaya geçidinde bekliyordum şuradakinde. Gece 1.30 kırmızı ışık yanıyor. Bir tane araba var. Adam 1,5 dakika bekledi orada. Kırmızı ışıkta mesela. Hiçbir şekilde geçmedi. Gecenin bir körü. Yollar bomboş. Bizde olsa kafası güzel iki tane zibidi. Son ses müzik oradan gazlar. Bir tanesi yaya geçidinden vurur, ölürüz falan. Keza aynı şekilde yaya için de geçerli. Gecenin bir körü yayaya kırmızı yanıyor. Yolda bir tane araba yok. Adam orada bekliyor mesela. Geçmiyor ya. Geçemez. Neyse, bugünün vlogu böyle bitsin abi. Bu kaldığımız yer Sumida'da. Başlangıçta da göstermiştik. Burası güzel abi. Keyifli. Terası var, balkonu var, mutfağı var, her şeyi var. Alışverişimizi yaptık. Biraz şimdi keyfimize bakacağız, dinleneceğiz. Ah, görüşmek üzere Japonya'dan.